Bana sürekli ikinci turda gör bak nasıl koyacağız sana diye mesaj atan Recep Tayyip Erdoğan yanlısı arkadaşlar. Ben de onu merak ediyorum. Siz bana nasıl koyacaksınız? Ben Türkiye'nin en güzel denizlerinde yüzdüm. Birçok ülkeyi gezdim. Dark turizmi seviyorum. Auschwitz ve Terezin toplama kamplarına gittim. Auschwitz'te son otobüsü kaçırıp 1 milyon insanın ölüme gittiği yolu karanlıkta yürümek zorunda kaldım. En büyük hayalim Çernobil'e gitmekti. Oraya da gittim. Ağzınız açık izlediğiniz Çernobil dizisinde profesörün kaldığı otel var ya. Radyasyonlu bölgede onu dışarı çıkarmak iyi bir fikir değildi ama çok sıkışmıştım. Ben o otelin duvarını eşledim. Sizin ise bırakın evi arabayı anlatacak ilginç bir anınız bile olmayacak. Vatanı kurtardım sanıp ömrünüzün sonuna kadar zengin AK Partilileri daha da zengin etmek için çalışacaksınız. Hayatınızdaki en heyecan verici olay yolda bir TOGG görmek olacak. Ulan siz seçimi de kazansanız, hapse de tıksanız, sikinde Çernobil radyasyonuyla dolaşan bir adama nasıl koyacaksınız?